Herkese merhaba. Ben Serpil Yıldız, Bank Emlak Grup'tan. Size bugün Aydın'da iki artı bir ayrı mutfak, alttan ısıtmalı, doğalgazlı, oldukça şık, güzel daireler tanıtacağım. Bu dairelerimizden e, iskan tapu mevcut, krediye uygun, e, dokuz yüz elli bin ile bir milyon yüz bin arasında değişen fiyatlarda daireler var. Efendim, dört yol ağzında oldukça güzel bir yerde, hastaneye beş dakikalık bir mesafede Aydın Devlet Hastanesi'ne, e, Üniversite Hastanesi'ne de keza öyle. Efendim, çarşı, pazar, market, alışveriş yapacağınız, her türlü ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız yerler burada, yürüme mesafesi. E, Kuşadası'na kırk beş dakikalık bir uzaklıkta olan dairelerimiz efendim. Burası Aydın'ın en tercih edilen bölgesi. Ata Mahallesi diye geçiyor. Evimizde yeni yapılmış, iskanı alınmış, dört yol ağzında olan bir daire, evimiz, dairelerimiz. Gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum size. Hemen binamıza giriş yapalım. Binamızın alt katı araçlarınızı gönül rahatlığıyla bırakacağınız otoparkı bulunan bir binadır. Arabanızı park ettikten sonra binaya doğru girebilirsiniz. Kapımız şifreli. Şifre bilmeyen kişiler giremiyor. Şöyle güzel bir girişimiz var. Bakın. Ve burada ayna var, boy aynası. Asansörümüze doğru gidelim. Evet, burası asansör kabininin bulunduğu yer. Yine merdivenlerimiz var. Çıkıyoruz. Evet. Çift taraflı koridorlardan sonra biz ön cephe iki artı bir ebeveyn banyolu odamıza, dairemize giriyoruz. Evet, şöyle güzel bir çelik kapımız var. Ee, hemen burada güzel bir portmantomuz var. Boydan boya. Şöyle genişçe bir antremiz var.
Efendim hemen sağ tarafa dönüp küçük tuvaletimizi görerek başlayalım. Yeni bittiği için binanın e, iç temizliği henüz yapılmış değil. O yüzden yanıltmasın, temizlenecek buralar. Şöyle bir lavabomuz var. Efendim hemen yanı başında küçük tuvaletin ayrı tuvalet orası. Burası da yatak odası. Ebeveyn yatak odası. Gördüğünüz gibi oldukça derin, güzel. Burası da ebeveyn banyosu. Burada duşakabin var. Şu an için takılı değil. Ama e, tercih ettiğiniz zaman buraya bir ayna dolabı, buraya da duşakabin müteahhit arkadaşımız takacak. Efendim burası diğer odamız. Evet. Şöyle göstereyim. Odanın derinliğini görün. Evet. Burası gördüğünüz gibi banyo. Ah, Hilton banyo takılmış. Duşakabinli. Oldukça da geniş bir banyoya sahip. Burası mutfak. Çok geniş. Kocaman bir mutfak. <coughs> Özür dilerim. Evet. Mutfağı görüyorsunuz. Oldukça geniş, kocaman tezgahları var. Buzdolabı yeri. <coughs> Ankastre dolabı. Ocağı. Evet. Burası bulaşık makinesi yeri. <coughs> Davlumuzu, özür diliyorum. Evet, bayağı bir e, rahatsızlandığım için boğazlarım da çok şiş. O yüzden <coughs> evet, özür diliyorum tekrar. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle bir balkonumuz var. Burada kombi takma yeri. Balkon da oldukça geniş, kare bir balkon. Buraya da Hem kanepenizi koyabilirsiniz, hem masayı koyabilirsiniz. Oldukça güzel değerlendirilebilir bir mutfak alanımız var. Oldukça büyük. Efendim, geliyoruz diğer tarafa. Salon tarafımız. Salon da oldukça aydınlık, geniş. Buradan da balkona çıkışımız var. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir bakın. Salon. Buradan da balkonumuza çıkalım tekrar. Hem mutfaktan hem salondan balkona çıkış var. Evet. Burası yüz yirmi beş metrekare net kullanım alanlı güzel bir dairedir. Alttan ısıtmalı, ayrı mutfak, ebeveyn yatak odası, banyosu var. Kesinlikle burayı kaçırmanızı istemem. Fiyatı da bir milyon yüz bin lira. Efendim, Marka Emlak Grup güvencesiyle sizleri ev sahibi yapmak istiyoruz. Bunun için yedi yirmi dört lütfen bizi arayın, mesaj atın. Mutlaka dönüş yaparız. En kısa zamanda sizi bekliyoruz. Bugünkü fiyatlarla bu daireler iskanlı tapulu, asansörlü bina, alttan ısıtmalı, kombili, doğalgaz bağlantılı. Kaçırmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.